Evet arkadaşlar, bugünkü kanalımızda en eski çantamda neler var, yani çok eski değil. Yaz tatilinde almıştık. Şimdi ilk önce bir kardeşiminkine bakalım. Aç çantayı.
Dur hemen açayım. İlk önce burada bir tane şarj kablosu var.
Dur. Bozuk mu?
Ben de bilmiyorum. Bence bu bozuk değil.
Deneriz. Deneriz. Sonda deneriz.
Sonra bir tane eldiven var arkadaşlar.
Tek yok.
Tek yok.
Dur bırak bakayım.
Sonra bir tane bilekliğim var.
Biraz ben de arayayım.
Böyle.
Bakayım bırak bir. Güzel mi? Satarız. <laughs> Şaka şaka.
Git. Dur bunları koyayım.
Koyma, sonra koyarız.
Dur bırak.
Bunu alacağız çünkü deneyeceğiz ya.
Evet.
Al bunu.
Şarj eder mi?
Bunu deneyeceğimiz için bakalım.
Bir tane beş T L, on ve beş T L çıktı. on ve beş.
Bunları harcarım ben.
Sonra benim bir tane küp arkadaşım çıktı.
Arkadaşım var. Evet arkadaşlar.
Benim bir tane küp arkadaşım çıktı arkadaşlar. Gel.
Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Hatip G'ye dokuz ya. Abone ol baba, aboneyim göstereyim mi? Okey baba aboneyim. Abone abone. Siz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Şimdi arkadaşlar doğru söylüyor.
Bir tane de bir tane de cetvel var.
Ben bunu silah olarak kullanırım lan.
Bir tane de iğne var.
Şaka şaka yani arkadaşlar, böyle şeyleri yap. Bu iğnenin ucu çok sert değil sanırım.
Bir tane de
Evet. Bakalım. Evet, buralar kırık da değil.
kuruşlar var.
yirmi beş kuruş. Bir de elli kuruş. Başka var mı? Bakalım bunları da.
Dur.
Lan!
Oyun hamuru. Ama kurumamış hala. Arkadaşlar bir tane hani bu dönen şeyler var ya çık.
Bunu daha yeni ekledin lan.
Hani arkadaşlar böyle dönen şeyler var ya. Ondan çıktı.
Ama bu futbol şeyi.
Arkadaşlar bir tane de rozet var.
Bende de rozet vardı ama çantamda yani.
Arkadaşlar bir tane kolye var.
Ama bu çantam. Hmm, bir.
Arkadaşlar bir tane de böyle bir şey var. Göster.
Arkadaşlar az önce yere bırakmak kaldım. Elime battı.
Göster.
Abone oldum.
Arkadaşlar bu.
Abone ol.
Arkadaşlar bir tane böyle bir tane de taş var.
İlk baktığımda bunun oyun hamuru olduğunu düşündüm.
Bir tane de yüzük var.
Alayım mı? <laughs> Bana olmadı. Büyüyünce olur. Ama ilk önce bir arkadaşlar.
Dur çekil. Bir tane bu var.
Bunu
Bir tane bu var. Bir tane bu var. Bir tane bu var.
bir lira,
Bir tane bu var.
bir buçuk, iki buçuk, iki buçuk lirası var.
Bir tane bu var. Bu da burada. Şimdi bu değil.
Var mı? Hiçbir şey yok. Tamam, seninkileri bir kaldı.
Arkadaşlar bu kadar. Benimkinde hepsini koyayım ben. Arkadaşlar en sonunda o şartı deneyeceğiz. Yiyor mu yemiyor mu diye. Siz de abone olun. Küp arkadaşımın dediği gibi.
Arkadaşlar iki dakika durun, tuvalete gideceğim.
Küp arkadaşım nerede?
Tuvalete gideceğim. Arkadaşlar tuvalete gittim geldim. Arkadaşlar bu arada çocuğunu da çocuğu çocuğunu da buldum.
Arkadaşlar bu arada bu Mahmut. Arkadaşlar bu da Mahmut'un çocuğu.
Çocuğunu da bulduk. Şimdi otuz bin like geldi mi? yirmi abone olduk mu?
O.
Bunları size vereceğiz. Abone, abone, abone olun, abone. Ben bebek, ben bebek. Abone ol. Arkadaşlar ikisi abone de abone ol diyor. Lan sesim gitti. <laughs> Şimdi arkadaşlar benim çantamı da aç. Ya da ben açayım, durun. Tamam açtım.
Vermem tutayım.
Burada bir şey yok. Burada bakalım.
Bakayım.
İkinci cebim, ikinci cep derken bir ikinci şey var. Bir tane bunu bir kenara alırım. Al sen tut. Yavaşça. Evet, bir tane.
Bitmemiş parfüm.
Bakayım bitmemiş mi abi?
Bakayım.
Ağır.
Yap.
Bitmemiş. Evet bakayım.
Boşta güzel. Evet bitmemiş arkadaşlar. Sıkma sıkma. Hemen çıkar çantamı.
Size de çıkarayım, gelin. Size de.
Arkadaşlar size de sıkma.
Dur arkadaşlar, kamera ıslanmış mı? Yok da.
Yok.
Kırılmış ama. Koyalım. Kapatalım arkadaşlar.
Senin çantanda bayağı bir şey vardır. Hani?
Araba öğreteyim.
Evet bir tane araba.
Öğreteyim. Batman araba. <laughs> Bu bekle. Batman araba şeyi. Bir tane bileklik. Bir tane mıknatıs. Eğer abone olursanız size vereceğim.
O benim değil miydi?
Hı?
O benim değil miydi?
Hangi mıknatıs?
O.
Hı hı. Arkadaşlar burada da alt, altlı bir bilekliğimiz var. Burada bir tebziğimiz var. Yırtıldı Mardin'e giderken. Burada bir hafıza kartı var. Ev anahtarım var. Böyle vidalar. Böyle bir şey çıktı. Para. Bu ne la o?
Başka yok.
Para. Gene göstereyim hatta bundan çıktı. Para. Para. yirmi beş kuruş, on kuruş. Bunlar. O mavi taş.
Bakayım. Evet.
Eğer abone olursanız size vereceğim. yirmi abone olayım, size vereceğim arkadaşlar.
Bitti mi herhalde? Evet, bitmiş arkadaşlar. Eğer abone olursanız dediğim gibi size vereceğim. Şimdi bir boş bir telefonumuzu alalım. Yani boş derken
Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi.
bu kadar değil. Daha şarjı göstereceğiz.
Böyleydi. Evet doğru.
Şimdi arkadaşlar bakayım. Şimdi bu nokta kısmı değil. Bir koyalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bir dakika geliyor. Videoyu durdur.
Açtım.
Evet arkadaşlar, bir adet telefonumuz. Bir adet şarj başlamış.
Bir adet de şarjımız.
Bir adet şarjımız. Şimdi saatimiz kaç? Gördüğünüz gibi on dokuz elli birde çekiyoruz. Bekle. Durdur abi, getir.
Evet arkadaşlar. Az önce durdurduk.
Şimdi arkadaşlar
Şimdi şarjı deneyeceğiz.
da güzelmiş arkadaşlar. Ben bu şarjı aldığımda çok beğenmiştim. Hala da yemeyecek.
Çünkü aradan iki sene geçti.
Mardin'e gidince almıştım. Bakalım.
Yemiyor.
Yemiyor. Başlık şimdi bozuldu.
Arkadaşlar.
Gidip başka bir şarj getireyim.
Evet.
Onda da göstereyim.
Durdurayım. Açtım.
Evet arkadaşlar, yine bir şarjımız. Tabii ki de bu şarjına baş verir. Bir tane baş bununla deneyeceğiz.
Bir tane de bu şarjla.
Bir tane de benim şarjım babamla kullandığımız. Şimdi neden mor aldınız diyecek. <laughs> O zaman Mardin'deydik. Başka şarj yoktu.
Arkadaşlar bu metal mi? Şey.
Evet arkadaşlar, başka odaya geldim. Tek oda soğuktu. Dedim. Tamam. Güzel. Güzel, güzel. Ne yapacağız tabii ki de. Ona bunu e, deneyelim. Hadi sizin için deneyelim. Bir durdurayım. Başlattım arkadaşlar. Yemedim. Demek ki bu tartışmamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü kanıtı bu kadardı. Bay bay, görüşürüz. İyi geceler.